Değerli çalışma arkadaşlarım, her gün dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerimizi güler yüzünüz, emeğiniz ve uzmanlığınızla karşılıyor, onların alışverişlerini unutulmaz bir anıya dönüştürüyorsunuz. Unifree'nin başarısının arkasındaki gerçek güç sizlersiniz. Bugün mağazalarımızda sizlerle beraber çalışmak, bizlere emeğinizin kıymetinin ne kadar önemli, etkisinin ne kadar büyük olduğunu bir kez daha gösterdi. Müşteriyle kurulan temasın ilk ve en önemli noktası sizlersiniz. Markamızın başarısı sizlerin eseri. Bu büyük grubun, bu büyük ekibin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Hepinize özverili çalışmanız ve bağlılığınız için teşekkür ediyorum. on iki Aralık Dünya Mağazacılar Günümüz kutlu olsun.
Bugün Mağazacılar Günü ve biz de her zaman yanınızda olduğumuzu hissettirmek için bugün mağazalarımızda ve depomuzda sizlerle birlikte çalışıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Bitti.
Şunun çok net farkındayız. Her gülümsemede, her teşekkür cümlesinde, her geri gelen yolcuda hep sizlerin eseri var. Sürekli koşturuyorsunuz, bazen yoruluyorsunuz. İnsanlık hali, bazen kendinizi iyi hissetmediğiniz zamanlar olabiliyor. Ama hiçbir zaman ruhunuzu kaybetmeden güler yüzünüz ve enerjinizle işinize sahip çıkıyorsunuz. İşte Unifree'yi bugünlere taşıyan tam olarak bu ruh. Bugün sizinle omuz omuza çalışıyor olmak bizler için bir görev değil, çok büyük bir onur, bir ayrıcalık. Bilmenizi isterim ki iyi günde, zor günde hep birlikteyiz ve biz birlikte güçlüyüz. Mağazacılar Gününüz kalpten kutlu olsun. İyi ki varsınız.